Bunu göndereceğim. Hmm.
Yoo.
Arkadaşlar merhaba. Ee, e, L P S Minnoş Cupcake, Minnoş Cupcake T V'ye hoş geldiniz.
Hmm. Kediye bakar mısınız? Bir kapıyı.
Şimdi bakın kedimiz aşağımıza indi.
Hmm. <gasps> Aşağı anne.
Anneanne ne yapıyorsun? Kediyi çekiyorum. Ya hadi arka. Bakın manzara balkondalar. Anneannemlerle ben de balkondayız.
Bakar mısınız?
Ama ben de salon arkası ev turu atabilirim. Ee, aslında hep kedileri gösteririm ya da e, şarkı söylerim ya da ev, ev turu falan attırırım.
Arkadaş asıl. Evet ama buna bakar mısınız?
Minişer videolar da çekerim. Her şeyi yaparım işte, atarım. Minişimi dondururum. Her şey yaparım. L P, L P S Minnoş Cupcake T V'ye yeter ki abone olun arkadaşlar.
Azra.
Bakın Beyza da, Beyza gösterir misin tabletini? Beyza da şeyi çekmiş kedimizi. Bak kedimiz orada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlar biraz azaldı. Aboneler de azaldı. Ne olur atmanızı çok istiyorum. Yani atmazsanız çok ama çok hiç abonesiz kalacağız. Kedi oradan düşecek. Arkadaşlar kedi oradan düşecek. Düşmez değil mi anneanne? Şuradan çekelim. Kedi burada. Beyza fotoğrafı gösterir misin bize?
Gelin.
Bakalım. Bakalım. Çok tatlış bir video şey olmuş. Şimdi biz de çekiyoruz kedimizi. Arkadaşlar bu arada kedilere çok şirin yazın. Ya da çok minnoş, çok tatlı, çok şirin.
Merhaba arkadaşlar. Çok
İsmi ne derseniz ismi hem üzüm hem şapşik.
tombik bir kıvırma.
Çok komik bir isimler var.
Şapşik.
Yani burada da bizim manzaramız var.
Mağazamız mı?
E, bu arada arkadaşlar kıştayız.
Kışta mıyız?
Sizin gününüz kutlu olsun. Kış gününüz. Yılbaşına ayrıldık.
Yavaş.
Biz kutlamayacağız ama o, o yılbaşlarını kutlamıyoruz değil mi?
Ay kutlamayacağız ama yılbaşlarını. Evet, kutlamıyoruz.
Kutlamıyoruz. Evet. Ama biz bu kedimize bakıyoruz.
Evet, kedimize bakıyoruz.
Çünkü bu kedi dünyanın en tatlı yavrusu. Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Çok şirin, çok minnoş bir kedimiz var.
Çok şirin. Çok minnoş bir kedimiz var.
Adı Üzüm ve Şapşik.
Sen adı Çapşik.
En tatlı şey. Anneannemiz de burada duruyor.
Evet,
Ama şurada bakın.
bakın.
Bakın bizlere bakıyorlar.
Bizlere bakıyorlar, evet.
Harika. Harika bir kedi canlardır.
Hadi çekelim mi?
Evet ben çekiyorum Beyza.
Arkadaşlar burada yani bu kedimiz herhalde hep böyle duracak.
Ben çektim bile.
Harika bakıyorlar arkadaşlar, bakıyor ama arkadaşlar bugün bugünlüğümüze bay bay yemek zorundayım.
Benim arkadaşlar. Anladım ben minnoş. Bye bye değil ama ama.
Herkese bay bay.